Ve hiç kimse kendini anlatmaya çalışmasın artık. Önce herkes sessizce kendini anlamaya çalışsın. Pekala, anlıyor muyuz? Söz sessizlikte ve ışık karanlığın tam içinde. Podozlama ortasına dalıyorum ve uzun bir karanlıktan sonra nihai ışık. Şimdi aydınlık ve de sözler yalın, sade. Şimdi söz sessizlikte. Yine de çok acı çektim beni yani kendini kendinde bulana dek. Yani bu çokluk ve derinlik senin geçmiş bilgin ve kayıtların kendi içerisinde hala en güçlü yanın, en büyük gücün. En büyük gücünse en ileri cesaretin. Her çocuk pes eder yürümeyi öğrenirken. Yılar, bıkar, belki çok yorulur. Ama devam eder genelde yaşam yaşanmaya ve de her şey büyür. Herkes büyür, her çocuk büyür. İlerle. Korkma ve yılma, vazgeçme. Doğru. Enerji yükün ağır olsa da yoğun ve yorgun enerji aynı zamanda en etkili kaynağın, deneyimin. Ondan korkma, acından korkma ve hata yapmaktan yılma. Yalnız kalmaktan endişe duyma. Tekrar tekrar ayağa kalkabileceğini ve de mutlaka kalkacağını bil. Bil ve yap. Sade ve sadece yap. Herkese ve her şeye rağmen doğru olanı yap. Her şeye ve herkese rağmen sevgi olanı yap. Her şeye ve herkese rağmen güzel olanı yap. Rehberin eşsiz güçlü kalbin. Cesaret kalbinin sessiz savaşçısı.